Terör örgütüyle kurulan pazarlık masasıyla meşgul ediliyor, oyalanıyor. A K P hükümetine ikinci kez dayatılan bölücülükle açılım sürecinde sürece dahil olanlar bile ne yazık ki sürecin yol haritasını tam olarak bilmiyor. Yani Türkiye'nin kaderini değiştirecek, Türkiye'yi dönüştürecek, belki de başkalaştıracak projeyi İmralı'daki bebek katili biliyor. Yabancı ülkeler biliyor. Kandil'deki terör baronları biliyor. Barzani biliyor fakat Türk halkı bilmiyor. Pazarlığın içeriği, detayı çünkü Türk vatandaşlarından saklanıyor. Terörist başı Öcalan ikinci ihanet sürecini Suriye'deki P K K Y P G yapılanmasının geleceğini güvence altına almak ve Türkiye'de kendisini meşrulaştırmak için yapıyor ve istiyor. Bu sürecin üzerinden yeni anayasa pazarlığı yapanlar tekrar tekrar seçilmek üzere iktidarlarını uzatmak için terör örgütüyle al ver pazarlığına giriyor. A K P'nin darbe anayasası diye nitelendirdiği seksen iki anayasası bugüne değin tam yirmi bir kez değiştirilmiştir. Anayasanın toplam yüz yetmiş yedi olan maddesinin yüz on üçü değiştirilmiştir. yüz yetmiş yedi maddesinden yüz on üçü değiştirilmiş. Ve geçmişteki A K P hükümetleri anayasada yapmak istedikleri değişiklikler için üç kez referanduma gitmişler. iki bin yedi yılında, iki bin on yılında ve iki bin on yedi yıllarında tam üç kez referanduma giderek anayasada istedikleri değişiklikleri yapmışlardır. Peki, hükümetler tarihinde Adalet ve Kalkınma Partisi üç kez referanduma, halk oylamasına gittiği halde şimdi bu kez neden halk oyundan kaçıyor? Sandıktan niçin kaçıyor? Anayasa değişikliğini niçin halktan kaçırarak mecliste kaptı kaçtı yöntemlerle halledip bitirmek istiyor? Çünkü eski gücünde olmadığını biliyor. Arkasında eski seçmen, halk desteği olmadığını biliyor. Bunu yaparken bu kaptı kaçtı yöntemlerle yeni anayasaya değişikliği yapma yoluna giderken A K P hükümeti ihtiyaç duyduğu dört yüz sayısına ulaşacak olan eksik sandalye sayısını tamamlamak için DEM Parti'yi Cumhur İttifakı'nın içine alıyor.
Türkiye terör örgütünden talepte bulunan ülke durumuna düşürülüyor böylece. Evet, Türkiye bebek katilinin yaptığı çağrının narko terör örgütü P K K'nın Türkiye dışındaki yapılanmalarını da bağladığını net olarak açıklamasını terörist başından ister duruma düşürülüyor. Teröristlerin ve terör örgütünün meşru zeminde daha fazla tutulmasından artık vazgeçilmelidir. Çünkü başlattığınız bu müzakerede Türkiye'nin teröristle ve terörizmle olan mücadelesi mevzi kaybediyor, moral üstünlüğünü kaybediyor. Bölücü terör örgütü ise moral depoluyor. Cumhur İttifakı'nın karşı karşıya kaldığı mecburiyete Türkiye, Türk halkı mecbur değil. Değerli Türk medyasının mensupları, son üç gün